Evet arkadaşlar, konsere geldik. Merhaba arkadaşlar, bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte konsere gidiyoruz. Henüz hangi konsere gittiğimizi söylemedim size. Ama şu an yaklaştık. Çok trafik var. Göstereyim size. Biraz saklıyorum tabii kimin konserine gittiğimizi. Nihayet sarı yeleklileri gördük. Sarı yeleklilerin anlamı arkadaşlar, bulunduğumuz yere yaklaştık demektir. Yani park girişine yaklaştık nihayet. Ama birazdan konser başlayacak. Arkadaşlar öldük öldük, arabayı park ettik ama gördüğünüz üzere konser alanı manyak bir şey var, araba var, trafik var. Görmüş olduğunuz gibi sağlı sollu her tarafa araba park edilmiş durumda. Şimdi yürüyoruz, biraz yolumuz var. Evet arkadaşlar, girişten girdik. Birazdan stadyuma doğru yol alıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi stadyuma doğru giriyoruz. Evet arkadaşlar, konser alanına geldik. Görmüş olduğunuz gibi Deutsche Bank Park Arena. Millet dışarıda konser öncesi yiyeceklerini yiyor, bir şeyler içiyorlar. Birazdan ilerliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, konsere geldik. Size aşağıyı göstereyim arkadaşlar. Çok güzel. Evet arkadaşlar, bilmiyorum duyabiliyor musunuz? Sizlere şimdi açıklıyorum kimin konserine geldiğimizi. Sizlerle birlikte Ed Sheeran'ın konserindeyiz. Görüşmek üzere.
3, 2, 1, 0.
Seeing me live, I want to explain a little bit what I'm doing on my feet here. This is called a loop station. Everything you hear tonight is completely live. There's no backing track whatsoever. It is all made live on the spot by this guitar and this vocals. And the way that it works, you press record like this, you press play. But I let you in on a secret, I cut my thumb open and I don't use effects usually, but this sounds a bit shy for the plectrum, so we're just going to deal with it. And the start, oh yeah, I want it all.
Arkadaşlar, Ed Sheeran konseri bitti. Şu an dağılma aşamasında herkes. Size dedim biraz göstereyim bu dağılmasını, konserin çıkışını yani. Görmüş olduğunuz gibi ileride Ed Sheeran'ın sahnesi arkadaşlar burasıydı. Yavaş yavaş da millet dağılıyor, görüyorsunuz. Gerçekten arkadaşlar bu Frankfurt'un stadyumu çok güzel bir stadyum. Ben buraya gelmeyi çok seviyorum. Ben maçlara da geliyorum ara sıra Frankfurt'un maçlarına. Çok güzel bir stadyum arkadaşlar burası. 2024'te de Almanya Avrupa Şampiyonası'nı yapacak 2024'te. Orada da Frankfurt'ta da maçlar oynanacak arkadaşlar. Size ek bir bilgi. Arkadaşlar güzel bir konseri daha bitirdik. Evet, Ed Sheeran konseri çok güzeldi. Görüşmek üzere sizlerle. Tekrar görüşürüz. Hoşçakalın.